Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 11. sınıflar mesleki Arapça dersimizin son dersini yapacağız. Nihayete erdirdik inşallah. 6. ünitemizin 4. dersini yapacağız ki dersimiz El-Ahlakul Mezmumetu, yani yerilmiş ahlak, kötü ahlak anlamına gelen son konumuzla birlikte 11. sınıflar mesleki Arapça dersimizin ünitelerinin tamamını yayınlamış olacağız. İnşallah istifade ediyorsunuzdur. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Sevgili arkadaşlar, kanalımızda ayrıca 11. sınıflara ait tüm dini ve sözel derslerimizin içeriklerini yayınlamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olalım, videolarımızı beğenelim, arkadaş gruplarımızla paylaşalım inşallah diyorum ve başlıyoruz dersimize. Öncelikle duymuş olduğumuz kelimelerin altlarını çizmemiz isteniyor. Birinci kelimemiz el-mekru. Daha sonra ne demekti? El-mekru, hile, tuzak anlamına gelen bir kelime. Yüetti, yerine getiriyor. Daha sonra el-mesaibu, talihsizlik anlamına gelen kelimemiz. Son olarak el-münteşiratü, yaygın anlamına gelen bir kelimemiz bu da. İkinci bölümde duymuş olduğumuz terkipleri yazmamız isteniyor. Adetün kabihatün, kötü bir adet. Meradun hatirun, tehlikeli hastalık. Fesadul kalbi, kalbin fesadı. İrtikabul ceraim, suç işleme anlamına gelen terkiplerimiz. Şimdi üçüncü bölümde yine aynı şekilde terkipleri bu sefer de parantez içerisinden seçerek oluşturmamız isteniyor. Adetün, kabihatün, değil mi? Efendim, meradun, hatirun, daha sonra fesadul kalbi, daha sonra ise irtikabül ceraim şeklinde terkiplerimizi oluşturduk. Geçelim konumuzun tercümesine bakalım. Yerilmiş kötü ahlak neymiş? El ahlakul mezmumetu, yerilmiş ahlak, hiye kullu sıfatin seyyiyetin, ya her türlü kötü sıfat, ev ya da adetün kabihatun mimma yebgidullahu, Allah'ın gazabınlandıran, Allah'ın hoşuna gitmeyen kötü alışkanlıklardır. Ve minha, onlardan bazılarını sayıyor şimdi. El kezibu, yalan. Ve huve kavlun gayrul hakkı, gerçek olmayan sözdür. Ve kad yüeddi lirtikabil ceraim, suçların işlenmesine ne yapıyor? Neden oluyor? El gıybetü, gıybet. Zikruke ehake bima yekrahu fi gaybetihi. Yani gıyabında kardeşini onun hoşlanmayacağı şekilde anmandır.
Başka? El hasedü ve huve temenni zevalül ni'meti an gayrik. Senden başkasında olan nimetlerin yok olmasını temenni etmek. Değil mi? Ve huve maradun hatirun yufsitul gulub. Yani bu kalbi bozan bir hastalıktır. Bi fesadil kalbi tefsudul ahlak. Kalbin bozulmasıysa ne yapar? Ahlakı bozar. El gışşa. El gışşu aldatma demek. Ve huve hulukun yecme'u beynel hidâin vel kizbi. Vel kezibi. Hile ve yalanın birleşimi bir huymuş. El gışşu aldatma. Ve kad hazze minhu Resulullah bi kavlihi. Allah Resulü şu hadisiyle buna karşı uyarmıştır. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi boşlukları uygun kelimeler kullanarak doldurmamız isteniyor. El ahlakul mezmumetu, yerilmiş ahlak. Hiye kullu sıfatun seyyiyetun, her türlü kötü sıfat. Ev adetun gabihatun mimma yubgidullah. Yani Allah'ı gazaplandıran kötü alışkanlıklardır. El hasetü, haset ve temenna zevalun ni'meti anil ahirin. Aharin. Başkalarında olan nimetlerin yok olmasını temenni etmek. Vel kezibe huve kavlun gayrul hakkı. Yalan, gerçek olmayan sözdür. El gışşu yecme'u beynel hidâ'u vel kezibu. Hile ve yalanın birleşimidir şeklinde boşluklarımıza, parçamıza uygun şekilde kelimelerimizi getirdik. Şimdi sorularımız var. Peygamber Efendimizin men gashşena feleyse minna hadis-i şerifini okuyoruz. Bakın, men gashşena feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir. Şimdi bu hadisle ilgili sorular soruyor. Mel hulukul mezmumul varidu fil hadisi. Geçen hadiste diyor yerilen ahlak nedir? El hulukul mezmumul varidu, geçen hadisteki yerilen ahlak fil hadisi el gışşu, yani aldatmadır. Ma alametul gışşu bi gayrihi minel ahlakil mezmume. Yerilen ahlak, diğer yerilen ahlak diyor aldatma alametleridir. Yani hangileri diyor aldatma alametleridir bu ahlak, yerilen ahlakta? El gışşu nedir? Yecme'u beynel hizâ'u vel kezibi. Ne diyeceğiz? Hilenin ve yalanın birleşmesidir aldatmak. Tamam mı? Son olarak da mu'terahan li halli müşkiletul gışşi. Aldatma sorununu çözmek için bir çözüm ortaya koy. İhyâ'ul vâzi'il ahlâkiyyi ve tenmiyeti zamiril dâhili diyebiliriz. Şimdi ise doğruya doğru, yanlış yanlış cümlelerimiz var. Onları yapalım. Hazzerat teşri'atil İslami minel ahlâkil mezmumeti. İslam şeriatı kötü ahlaka karşı hazzerat uyarmıştır. Doğru mu? Doğru. İyiyi kötüyü öğretmiştir bize.
Eserul ahlakil mezmumeti dünyeviyyin leyse gayrin. Kötü ahlakın etkileri dünyevidir. Başka <laughs> olur mu? Hem dünyevi hem uhrevi cezası var. Yalan, gıybet boşuna mı değil mi? Cezası var onların. Yekrahun nasul kezzâbu ve la yuhibbunehu. İnsanlar yalancıdan hoşlanmazlar, onu sevmezler. Doğru mu? Doğru. El gıybetu zikruke ehake bima yekrahu ve huve mevcudun. Gıybet kardeşinin onun huzurunda olacak şekilde diyor konuşmaktır. Doğru mu? Ve huve mevcudun. Hayır, mehüve la mevcudun demesi lazım. O yokken onun hoşlanmayacağı şekilde konuşmaktır. Bu cümlemiz nedir? Yanlış. Kavaid kısmında yine inne ve kardeşleriyle ilgili cümlelerimiz var. Önce okuyalım. Bakın kırmızı yazanlar inne ve kardeşleri. Mavi yazanlar ismi nasb olduğuna dikkat edin. Yeşil yazanlar da onun haberi ref olduğuna dikkat edin. İnnel ilme nurun. İlim nurdur. Keenne sefinete gârigatun. Gemi sanki batmış gibidir. Leyte zulme zailun. Keşke zulüm yok olsa. Leallel cevve cemilun gaden. Belki hava yarın güzel olur. Heraballissu lakinne şurtiye kabadu aleyhi. Hırsız kaçtı fakat polis onu yakaladı şeklinde bakın inne ve kardeşlerinin örnek cümleleri. Nahvimizi okuduğumuz zaman el ahruful müşebbehetu bil fi'li hiye inne, enne, keenne, leyte, lealle, lakinne. Bunlar fiile benzeyen harflerdendir. Tedhulul alel cümletil ismiye, isim cümlesinin önüne gelir ve tansibul isme, ismi nasbeder ve terfa'ul habera, haberden ref eder. Yecuzu en yekune ismuha ismen zahiran ev zamiran muttasılan. Ne demiştik? İsimleri açık bir isim olabileceği gibi muttasıl zamirde gelebilir. Anlamlarını tekrar edelim. İnne ve ehavatuha, inne ve kardeşleri. İnne muhakkak ki, mesela inne Allah'a diyoruz ya, muhakkak ki Allah. Enne olduğunu tekit eder yine. Keenne sanki, lakinne fakat, lealle belki, leyte keşke, lienne çünkü anlamına gelen inne ve kardeşleridir. Şimdi ayet-i kerimelerimiz var. Buradaki yine inneleri kardeşleriyle birlikte bulacağız. Daire içine alacağız. İsimlerini tek çizgiyle, haberlerini de çift çizgiyle göstereceğiz. Bakın inne, inne ve kardeşlerine ha, bakın muttasıl zamir gelmiş. İsmi şeceratün nedir? Haberi. Keenne, bakın inne ve kardeşleri hü muttasıl zamirdir. Ruusu haberidir. Aşağıdaysa lakinne ismi, ekserahum haberi, ya'lemun de la ya'lemun de haberi şeklinde gelmiş oldu. Ne buyuruyor? Ve lakin ekseruhum la ya'lemun. Fakat çokları bilmezler. Ayetlerimizin anlamları altında yazıyor.
Şimdi sevgili arkadaşlar boşluklara uygun kelimelerle doldurmamız isteniyor. Mimma la şekke fihi ennel ahlâkal mezmumete merfuzatun. Ne diyeceğiz? Hiç şüphe yok ki yerilmiş kötü ahlak merfuzatun, reddedilmiştir. Bakın haberini getirmiş olduk. Ve enne sahibeha ba'idun anid dinil hakkı. Kötü ahlak sahibi hak dinden uzaktır. Lakinnel cahile yuhavilu en yecide li nefsihil i'zara efendim fîmâ yetehallâ bihi min ahlâkin seyye. Ancak cahil kimse kötü ahlakıyla ilgili olarak kendisine mazeret bulmaya çalışır. Kennehu ya'tekidu su'in ahlakil ahirin yusevvi' lehu su'in ahlakihi. Sanki başkalarının kötü ahlakının kendi kötü ahlakından haklı çıkardığına inanır. Halbuki herkesin ahlakı kendinedir. Herkes güzel ahlak sahibi olmaya çalışmalıdır. Başkalarını eleştirmek yerine kendi ahlakımızı düzeltmeliyiz diyebiliriz, değil mi? Şimdi inne ve kardeşlerini 6. ünitemizde bolca işledik. Her dersimizde az çok anlattık. Şimdi burada diyor ki hatalı cümleler verilmiş, tamam mı? Bu hatalı cümleleri bu tarafta doğru olarak yazacağız. Neye dikkat edeceğiz? Bakın inne burada olduğu zaman innenin ismi mansup yani üstün olacak. Haberi ise ref yani bakın ötreli olacak, tamam mı? İnnel ilmu nuran, bakın mu demiş, ran demiş. Ne yapacağız? İnnel ilme nurun. Kennel ahlaka alameten. Bakın burayı yanlış yapmış. Kennel ahlaka alametün diye düzelteceğiz. Leytel müslimune ne demiştik? Çoğulların nasb edatı y olacak. Yutabbikune ahlaka islamihim. Bakın leytel müslimine dediğimiz zaman düzeltmiş oluyoruz. En altta ise ikisi de yanlış. Leallel imtihanu sehlen demiş. Ne yapacağız? Leallel imtihane sehlün. Keşke imtihan kolay olsa. Sınavda büyük bir ihtimalle buraya hocalarınız sorar. Ne yapacaksınız? İsmini nasb, haberini ref yapacaksınız. Yanlışları çok kolay bir şekilde düzeltmiş olursunuz. Boşluklarımız var. Kelimelerimizi boşluklara getirmemiz isteniyor. İnnel ümme tuhibbu veledeha. Anne çocuğunu seviyor. Bakın burada ümme nasb oldu. Kenne racule esedun. Sanki adam diyor. Nedir? Aslan gibi. Efendim. Tairu cemilun lakinnehu zeylehu tavilun. Bakın burada da tavilun uzunduru. Bu şekilde ref getireceğiz. Leytel inebe garibun. Keşke üzüm yakın olsa diyor. Zavallı yiyecek demek ki. Boşluklara yine inne ve kardeşlerinden uygun olanları getirin diye bir alıştırmamız var. İnnel İslame dinun azimun. Bakın burası ne yapıyor? Ref. Muhakkak İslam yüce bir dindir. Ahberanan nebiyyi.
Nebi haber verdi bize. Ennel mümine, bakın enne getirdik. Gaviyyun hayrun indallahi minet zayıfi. Zayıf müminden daha hayırlıdır kim? Güçlü mümin. Leyte adalete mutabbekatun alel cemi'i. Keşke adalet herkes için uygulansa. El alatul hadisetü, modern makineler. Lakinnel ummale la ya'rifune teşgileha. Makineler modern fakat işçiler onları çalıştırmayı bilmiyorlar şeklinde. Lakine ne yapardı? İstidrak yapardı. Bir önceki cümlemizin tersini anlam oluşturur. Şimdi sevgili arkadaşlar aşağıdaki kelimelerimizle ilgili cümleler oluşturmamız isteniyor. Mesela inneni ella ta'budu illallah inneni lekum minhu nezirun ve beşir. Bakın kuşkusuz ben. Lakin ile ilgili velev şi'na le rafa'nahu biha velakinnehu ahlede ilel ardı vetteba'a hevâh şeklinde ayetlerimizden örnekler verebiliriz. Keenneha ile ilgili ve elqi asak, Hazreti Musa ile ilgili bakın asasını at. Felemma ra'aha tehtezzu keenneha cannun vella mudbiran. Onun yılan gibi. Ennehu ile ilgili de İnna Allahe la yestahyi en yadribe meselen ma be'udatan fema fevkaha feemmellezine amenu feyalemune ennehu'l hakku min rabbihim. Onun Rablerinden bir gerçek olduğunu şeklinde ayetlerimizden ya da siz kendiniz cümleler oluşturabilirsiniz. Burada ayet kelimeler, gelen kelimelerden oluşturun dediği için ayetlerden örnek verdik. Şimdi yerilen ahlakla ilgili arkadaşlarımıza bir sunum hazırlamanız isteniyor. İlk başını biz verelim, devamını siz tamamlayın. Minel ahlakil mezmumeti teavunu alel ismi vel udvan. Kötü ahlak günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmaktır. Lizalike la yecuzu teavunu alel ismi diye devam edebilirsiniz mesela, tamam mı? Düşmanlıkta, yalanda, gıybette birleştirmek caiz değildir gibi cümlemizin devamını getirebilirsiniz. Şimdi güzel bir alıştırma var. Sınıfınızda inşallah öğretmenler sizlere yaptırır. Burada kötü alışkanlıklardan el gıybetunun sebepleri, esabuha, el gıybetu ilacuha. Bakın gıybetin neden olduğunu ve ilacı nedir şeklinde bir mesela münazara yapabilirsiniz. Da'ful iman. İman zayıflığından gıybet olur mu? Olur. İlacı nedir? Musahabetül esdikâis salihin. Salih arkadaşlarla beraber olmak. Ve yuhazzirûnek min fi'li şerri. Ve kötü işlerden uzak durmak. Et-terbiyetu seyyiyetu lleti yenşe'u aleyha et-tıfl.
Başka kötü terbiye. El inşigalu bi zikrillah. Allah'ı zikirle meşgul olmak ve kıraetül Kur'an daima ve her zaman Kur'an okumak. Başka iza'atu vaktil ferag, boş vakit geçirmek. El kanaatu rıza bima kasemullahi lek. İrda'ul aharine minel ashab. El inşigalu bi uyubike an uyubil aharin. Kendi ayıplarıyla meşgul olup başkalarınınkiyle olmamak şeklinde güzel bir çalışma. Bunu sınıfınızda siz de yapabilirsiniz. Evet kıymetli arkadaşlar, böylece kötü ahlak konusunu da sizlere anlatmış olduk. İnşallah hepinize Peygamberimizin o yüce ahlakını Rabbim nasip eder. Onun ahlakıyla ahlaklanmamıza hepimizin vesile olur. Çünkü Peygamberimize Allah buyuruyor ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Dolayısıyla o bizim için üsvetül hasene, en güzel örnektir. O yüzden biz Peygamberimizi kendimize tek rehber, en güzel önder, en güzel rehber edineceğiz ki İnşallah hem bu dünyada hem de ahirette huzura kavuşalım diyor. Hepinize 12. sınıfta başarılar diliyoruz. İnşallah yakında 12. sınıfa geçeceksiniz. Kanalımızda 12. sınıflara ait yine tüm dini ve sözel derslerimiz içeriklerini yayınladık. Onlardan da istifade edersiniz diyor. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda şimdiden başarılar diliyoruz.